Ha, tam olmadı.
Evet. Buranın da şu manzarasına bak. Evet, yükseklik belli onlar. Matrada. Kestaneler olmuş diyor köylü. Ama bizim işimiz çok.
Çatıdan başlıyoruz. Çatı iskeletinin geneli sağlam olduğundan sadece O S B ve membran uygulayıp kiremitleri aktarıyoruz.
Yakıyorum oğlum seni. <laughs> Tüpü patlatacağım.
Çatıdan sonra içeriye geçiyoruz. Evin alınırken çekilmiş görüntüsü. Banyoda en zor işimiz alaturka tuvaletten kurtulmak olacaktı. Zemin kaya idi, kırımı çok zor oldu. Odalarda tavanı alçıpan yere de parke uygulanacak. Girişteki yere de fayans uygulanacak. Habire kafa vurulan bu alçak mutfak kapısı da yükseltilecek. Vurma anı. Yine alçak olan mutfak tezgahı makinelerin altına girebilmesi için yükseltilecek. Dışarı açılan mutfaktaki demir kapı kesilerek pencere haline getirilecek. Alt kısmı da dışarıda bahçe kapısı olacak. Kapı kesilip tezgah yükseltildi. Bahçe kapısı yapılıp mutfak kapısı da yükseltildi.
Bir yandan tavanlar alçıpan kaplandı, bir yandan da fayans işleri yapıldı. Banyonun makine gelecek kısmı alçıpan ile bölündü. Oda tavanları da yapılıyor.
Alo. Bura niye böyle gri gözüküyor? En son burayı vurduk. Bak sana neler yaptık. Görüyor musun buraları? Düzelttik. Buranın da boyası yapıldı. Yarın parkeyle bunun derzlerini vereceğiz. Şuraya da ayakkabılık olacak. Burayı ne yaparsan yap. Musluklar iptal.
Parke ve fayanslar da yapıldı. Çatıdan artan O S B ve beşonlar ile yatak da yaptık.
İncelendi. Herhangi bir patlayıcı maddeye rastlanmadı. Kablolarla sarılan boruların içinden taş çıktı. İstanbul dışında yaşayan ev sahibi ise kiracısıyla bilgisini verdi.
Banyodaki eski taşı zorda olsa kırdık ama boru ve gider yerlerini maalesef değiştiremedik. Bahçenin düzenlemesi de abime ait. Ve köyün dışarıdan görüntüsüyle videomuz sonlanıyor. Mantar Okulu.